Milli güreşçi Rıza Kayaalp, Polonya'nın başkenti Varşova'da yapılan Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Gürcü rakibini üç bir yenerek altın madalya kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, onuncu kez Avrupa şampiyonu olan milli güreşçi Rıza Kayaalp'i telefonla arayarak tebrik etti.
Sağ olun, sağ olun Sayın Başkanım. Allah'a şükürler olsun. İnşallah, inşallah Sayın Başkanım.
Altın madalya kazanan Rıza Kayaalp'in başarısı en başta ailesi olmak üzere herkesi gururlandırdı. Şampiyonluk maçını izleyen ailesi hem heyecanlandı hem de milli güreşçinin altın madalyayı kazanması için dua etti. Rıza'nın Gürcü rakibini mağlup ederek onuncu kez Avrupa şampiyonluğunu kazanması Kayaalp ailesine büyük sevinç yaşattı.
Bırakma. Beş saniye.
Bitti.
Allah'ım.
Bitti, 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 bitti Allah.
Bırakma.
Geçti.
Allahu Ekber.
Yozgat'ta yaşayan anne Sevgi Kayaalp maçı izlerken çok heyecanlandıklarını söyledi.
Çok heyecanlıydık, okuduk, üfürdük. Allah'a yalvardık. Bir onuncu şampiyonluğunu da aldık, Avrupa şampiyonluğu inşallah. Çok gururluyum, çok mutluyum, çok heyecanlıyım şu anda.
Abi Serdar Kayaalp de olimpiyatlarda da kardeşinin başarısını devam ettireceğine inandıklarını ifade etti.
Dünden beri heyecanlıydık. Ee, dün maçlarını takip ettim e, internetten. Bugün e, canlı izledik şükür. E, heyecanlıydık. onuncu kez Avrupa şampiyonu oldu. Tabii daha önceki yendiği rakibiydi ama yine de heyecan var. E, İnşallah darısı doksan bir gün sonra olimpiyatlarda olimpiyat madalyası alacak inşallah.
Kuzum benim, bir tanem benim, yavrum benim. Türkiye'nin gururu.